Nasılsın, iyi misin?
İnegöl'de oturan Zülfü Şirin, iddiaya göre geçen ay yirmi yıl önce boşandığı eski eşine nafaka ödemeyi unuttu. Bunun üzerine Şirin'in Avustralya'da yaşayan ve yirmi beş yıl evli kaldığı eski eşi şikayetçi oldu. Şikayet sonrası Şirin, jandarma ekiplerince gözaltına alındı. İşlemleri sonrası Şirin, tutuklandı. Jandarma eşliğinde cezaevine götürülen Şirin, bu sırada gözyaşlarını tutamadı, daha sonra Zülfü Şirin'e on dört bin sekiz yüz elli dört kilometre uzaktan sevindirici haber geldi. Genel Merkezi Ankara'da bulunan Erkekleri Koruma Derneği'nin Ceza İnfaz Kurumu yetkililerine ulaşıp beş bin yedi yüz lira tutarındaki nafaka ücretini havale yapmasıyla birlikte yirmi dört saat tutuklu kalan Zülfü Şirin özgürlüğüne kavuştu. Olayın gündeme gelmesi sonrasında Melbourne şehrinde yaşayan davalık olduğu hanımı ve ailesi de nafaka davasından vazgeçti.
Üç beş ay kalıyor, adamdan ayrılıyor. Gidiyor başkasından yaşıyor, ondan nafaka alıyor. Olacak kanun mu?
Aynen öyle. Yani
Yazıktır, vatandaşa yazık.
nafaka meselesi o kadar çok ortaya çıktı ki senden bin kere Allah razı olsun.
Dünyaya yayılıyor.
Evet, dünyaya yayıldı sayende.
Sayende herkes bunu Hele Avustralya'da üzerine tükürüyorlar.
Yani bir büyük bir Avustralya'da ben haber yaptırdım bu arada. Melbourne News'te ben haber yaptırdım. Hepsine ben haber verdim. Avustralya'da haberlerini yaptırdım. Davayı geri çekeceklermiş. Öyle söyleyeyim, utançlarından.
Evet. Geri çekecekler.
Çeksinler.
Bugün çekecekler de.
Utansınlar.
Çekti sözde.
Utanç meselesi.
Şey, şey, or, orada da yerim var.
Bu bir tam bir rezalet.
Erkekler Koruma Derneği'ne çok teşekkür ederim. Öncülük yaptığınız için sizlere de çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Vatanımız için, milletimiz için hayırlı olsun.
Sağ ol amcacığım.
Şöyle hep bir ağızdan Erkekleri Koruma Derneği'ne diye bir şey yapalım. Hadi bir iki üç. Hadi bir.